Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da basit olayların olasılıkları kavramını öğreneceğiz. Bunun için öncelikle örnek uzay, olay, deney, çıktı, kesin olay, imkansız olay, ayrık olay, ayrık olmayan olay, bir olayın tümleyeni ve bu kavramların sonucunda da olasılık kavramına ulaşacağız. Olasılık kavramını tanımlayacağız. Tekrarlanabilen farklı tekrarında farklı sonuçlar elde edilebilen süreçlere birer deney ismini vereceğiz. Bir deneyde elde edilen sonuçların her birine o deneye ait çıktı diye isimlendireceğiz. Örneğin havaya madeni para atma bir deneydir ve yere düşen madeni paranın üst yüzündeki yazı ya da tura sonuçları bu deneye ait birer çıktıdır. Deneyin bütün çıktılarının kümesine o deneyin örnek uzayı adını vereceğiz. Yani madeni parayı havaya attığımızda yazı gelebilir, tura gelebilir. Öyleyse bu deneyin örnek uzayı yazı ve turadan oluşan iki elemanlı bir kümedir. Ve bu örnek uzay genelde evrensel küme gibi E harfiyle gösterilir. Örnek uzayın her bir alt kümesine de olay adı verilir. A olayının çıktılarının dışında örnek uzayın bütün çıktılarını içeren olaya A olayının tümleyeni denir ve A üssü ile gösterilir. Bir madeni paranın bir defa atılması deneyinde basit olaylar yazı ve turadır. A olayı yazı gelmesi ise A'nın tümleyeni tura gelme olayıdır. Ve ikisi birlikte A olayıyla A'nın tümleyeni olayı evrensel kümeyi oluşturur. Tüm rakamların yazılı olduğu bilyeler bir torbaya konulsun. Torbadan rastgele bir bilye çekilip üzerinde yazılan yazıya, sayıya bakıldığında bu yapılan işleme biz deney ismini vereceğiz. Torbadaki tüm bilyelerde yazan rakamlar örnek uzayı oluşturacaktır. Örnek uzayı kümesi öyleyse E ile gösterilir. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde 10 elemanlı bir küme şeklinde gösterilecektir. Tüm rakamlar denilince rakamlar 0'dan 9'a kadar toplam 10 tanedir. Torbadan çekilen bilyelerin üzerinde çift rakam yazma olayı A olayı ise A'yı biz nasıl göstereceğiz? 0, 2, 4, 6, 8 elemanlarından oluşan bir küme olarak göstereceğiz ve bu kümenin eleman sayısı SA 5'tir diyeceğiz. Torbadan çekilen bilyenin üzerinde 7 rakamını yazması bir basit olaydır. Torbadan çekilen bir bilyenin üzerinde asal sayı yazması olayı B ile gösterilirse 2, 3, 5 ve 7 elemanlarından oluşacaktır. Bu B olayının tümleyeni torbadan çekilen bir bilyenin üzerinde asal sayı yazmaması olayıdır. Bu olay B'nin tümleyeni şeklinde gösterilir. 0, 1, 4, 6, 8, 9 elemanlarından oluşur. Aynı şekilde şuradaki A'nın tümleyeni de ne olacaktır? Buradakiler çift rakamlar ise A'nın tümleyeni de tek rakamlardan oluşacak. Bu da 5 elemanlı olacaktır. Buna göre B'nin eleman sayısı ile B'nin tümleyeninin eleman sayısı neyi verecek? Evrensel kümeyi. Aynı şekilde A'nın eleman sayısı ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı toplandığında evrensel yani örnek uzayın eleman sayısını verecektir. A olayı çift rakamları göstermekte. A'nın tümleyeni öyleyse tek rakamlardır. Çift rakamlarla tek rakamlar rakamlar kümesini verecektir. Evet, örneğe bakalım şimdi. Bir madeni paranın, iki madeni paranın ve üç madeni paranın atılması deneylerinin örnek uzaylarını ve bu örnek uzayların eleman sayılarını bulunuz. Hemen bulalım. Bir tane madeni para atıldığında bu madeni para ya yazı gelecektir ya tura gelecektir. Örnek uzayımız öyleyse iki elemanlıdır. İki madeni para atıldığında biri yazı, diğeri de yazı gelebilir. Yazı yazı gelebilir. Biri yazı, diğeri tura. Yani birincisi yazı, ikincisi tura. Birincisi tura, ikincisi yazı gelebilir. İkisi de tura gelebilir. Bu durumda 1, 2, 3, 4 elemanlıdır. İki madeni para atılması deneyinin örnek uzayı. 3 madeni paradan bahsedeceksek birinci yazı, ikinci yazı, üçüncü yazı olabilir. Birinci yazı, ikinci yazı, üçüncü tura olabilir. Birinci yazı, ikinci tura, üçüncü yazı olabilir. Birinci tura, İkinci yazı, üçüncü yazı olabilir. Birinci yazı, ikinci tura, üçüncü tura olabilir. Tura yazı tura olabilir. Tura tura yazı olabilir. Tura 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 olabilir. Yani üçü de tura olabilir. Bu durumda saydığımızda bu deneyin örnek uzayı 8 elemanından oluşmakta. Dikkat ediliyorsa buradan 2, 4 ve 8'i bir yerde bağlayabiliriz. Evet, gelelim oraya işte. 2, 4 ve 8 2'nin kuvvetleri. O halde biz n tane paranın birlikte atılması deneyiyle bir madeni paranın n defa atılması deneyinin örnek uzayı aynıdır ve 2 üzeri n elemanlıdır. Dikkat ediyorsanız bir madeni para atıldığında 2 üzeri 1'den 2 durum vardı az önceki örnekte. 2 madeni parada 2'nin karesinden 4, 3 madeni parada 2 üzeri 3'ten 8. Peki bir madeni parayı bir kez atarsan 2 üzeri 1'den yine 2 durum var. Bir madeni parayı iki kez atarsam 2 üzeri 2'den 4 durum olacak. 3 kez atarsam 8 durum olacak. Bu ne demek peki? Bir madeni para şu demek arkadaşlar. Birinci atışta az önceki örneğe dönüp buradan bunun üzerinden anlatmak istiyorum. Bir madeni para bir defa atıldığında yazı ya da tura gelecek. Bir madeni para iki defa atılırsa, bak burada iki madeni para attık ya. Bir tanesi iki defa atılırsa birinci atış yazı, ikinci atış yazı. Birinci atış yazı, ikinci atış tura şeklinde. Birinci atış tura, ikinci atış yazı, birinci atış tura, ikinci atışta tura şeklinde 4 durum var. Aynı mantıkla hareket edeceğiz. Yani bir madeni paranın n kez atılması deneyiyle n tane madeni para atılmasının deneyinin örnek uzayı aynı şekildedir ve 2 üzeri n şeklinde bulunur. Evet, örnek 2'ye baktığımda iki zarın birlikte atılması deneyin örnek uzayını bulunuz. İki zar. Evet, bunun için bir matris oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle ki satırlar zarın üzerindeki, bir zarın üzerindeki rakamları, sütunlar da rakam aynı şekilde ikinci zarın üzerindeki rakamları oluşturacak olursa şöyle diyeceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde bir satır oluşturdum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde bir sütun oluşturdum. Satır ve sütunların birleştikleri yer 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. İkinci satıra geldiğimde 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 şeklinde doldurduğumuzda bakın ne oldu? 6 kere 6 36 elemanlı oldu. Buranın eleman sayısı 36 oldu. O halde zarın üzerinde 6 tane durum olduğu için, 6 sayı olduğu için 6 üzeri n şeklinde söyleyeceğiz. 2 zar diyorsak 6 üzeri 2. Bir zar 2 defa atılsaydı yine 6 üzeri 2 şeklinde ifade edecektik. İşte bunun için de söylenen şey şu. N tane zarın birlikte atılması deneyi ile bir zarın n defa atılması deneylerinin örnek uzayı aynıdır ve 6 üzeri n elemanlıdır. Üçüncü örnek, bir zar ve bir madeni paranın birlikte atılması deneyinin örnek uzayını bulunuz. Evet, zar 1 geldiğinde para yazı gelebilir. Yazı 1, yazı 2, yazı 3, yazı 4, yazı 5, yazı 6. Ya da tura 1, tura 2, tura 3, tura 4, tura 5, tura 6 şeklinde olabilir. Öyleyse zar için 6 durum, madeni para için 2 durum, 6 kere 2 toplam 12 durum söz konusu olacaktır. Aynı örnek uzaydaki bir olaya ait olası durumların sayısı başka bir olaya ait olası durumların sayısına eşit ise bu olaylara eş olası olaylar. Eşit değil ise eş olası olmayan olaylar ismini vereceğiz. Örnek 4. 7 basamaklı 1, 2, 1, 2, 2, 3, 3 yani 1.212.233 sayısının her bir basamağındaki rakam bir kağıda yazılarak bir torbaya atılıyor. Torbadan bir tane kağıt çekilmesi deneyinde A olayı kağıtta 1 yazması, B olayı kağıtta 2 yazması, C olayı kağıtta 3 yazması olarak belirleniyor. Bu olayların hangilerinin eş olası durumda olduğunu, hangilerinin eş olası durumda olmadığını bulunuz. Bir kere örnek uzayın eleman sayısı 7'dir.
A olayı kağıtta 1 yazmasıydı. 2 tane 1 rakam olduğu için A olayının eleman sayısı 2. B olayının eleman sayısı, B olayı kağıtta 2 yazmasıydı. Bunun eleman sayısı 3 olacak. C olayı kağıtta 3 yazmasıydı. Bunun eleman sayısı da 2 olacak. Bu durumda A olayıyla C olayı eş olası olaylar iken B olayı 3 elemanlı olduğu için eş olası olmayan olaylar olmuş olacak. Bakın A ile C olayının eleman sayıları yani olası durumların sayısı eşit ve 2. Dolayısıyla A ve C eş olası durumda olan olaylar. A ile B olayının eleman sayıları C ile B olaylarının eleman sayıları yani olası durumların sayıları eşit olmadığından A ile B eş olası olmayan, C ile B eş olası olmayan durumlar. Olaylardır yani. Örnek 5'e baktığımızda 3 doktor ve 4 mühendisin bulunduğu bir gruptan rastgele bir doktor ile rastgele bir mühendisin seçilmesi olaylarının eş olası olay olup olmadıklarını inceleyin. Doktor sayısı 3, mühendis sayısı 4. Bu durumda iki olay eş olası durumda olmayan olaylardır. Eşit olması yani 3 doktor 3 mühendis ya da 4 doktor 4 mühendis olması gerekiyordu ki eşit olsunlar, eş olası durumda olaylar olmuş olabilmeleri için. Bir zar atma deneyinde örnek 6, bir zar atma deneyinde eş olası durumda olan ve eş olası durumda olmayan olayları belirtiniz. Zar deneyinde örnek uzay 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan oluşan tek gelme olayı 1, 3 ve 5, çift gelme olayı 2, 4, 6. O durumda tek gelme olayı ile çift gelme olayı eş olası durumda olan olaylardır diyoruz. Bunu söylememiz mümkün. Gelen sayının 3 ile bölünebilmesi durumu C olayı ise 3 ve 6 elemanlarından oluşur. Gelen sayının 3 ile bölünememesi olayı 1, 2, 4, 5 elemanlarından oluşan olaydır. Bunlar eleman sayıları farklı olduğu için eş olası olmayan olaylardır.
Ortak elemanları olmayan kümeleriyle temsil edilen olaylara ayrık olaylar ismini vereceğiz. Bu durumda A ve B olaylarının ayrık olabilmesi için A kesişim B'nin boş küme olması gerekir. İki olayın ortak elemanı varsa bu olaylara ayrık olmayan olaylar diyeceğiz. A ve B ayrık olmayan iki olay ise kesişimleri boş kümeden kesinlikle farklı olmak zorundadır. Ayrık olaylarda kesinlikle kesişimleri boş küme olurken ayrık olmayan olaylarda boş kümeden farklı olacaktır kesişimleri. Örnek 7'ye baktığımda bir zar atılması deneyinde aşağıda verilen olayların ayrık olaylar olup olmadığını bulunuz. Tek sayı gelme olayıyla çift sayı gelme olayı kesinlikle ayrık olaylardır. Neden? Çünkü A olayı tek sayı gelme olayı ise 1, 3, 5 elemanlarından oluşuyor. B olayı çift sayı gelme olayı ise 2, 4, 6 elemanlarından oluşuyor. Bu elemanlardan ortak eleman var mı? Yani kesişim kümesi var mı? Yok. Yani kesişim kümesi boş küme. Kesişim kümesinin bir elemanı yok. Öyleyse bunlar ayrık olaylardır diyoruz. İkinci soruda tek sayı gelme olayı ile asal olma olayı. Tek sayı gelme olayı 1, 3, 5 ile gösterilirse asal sayı olma olayı 2, 3, 5, kesişimleri iki elemanlı, yani boş kümeden farklı. Öyleyse bu iki olay ayrık olmayan olaylardır. Ayrık olmayan olaylardır. Örnek 8'e bakıyorum. Örnek 8'de bir kutuda bulunan 10 farklı toptan ikisi sarı, 3'ü kırmızı, 5'i mavi. Bu kutudan birinci soruda rastgele bir top çekilmesi deneyine ait örnek uzayın eleman sayılarını bulunuz demiş. 10 toptan bir top seçeceğime göre 10'un birli kombinasyonu 10'dur. İkinci soru rastgele iki topun bir defada çekilmesi deneyine ait örnek uzayının eleman sayısı. Bu defada ne yapıyorum? 10 elemandan 2 eleman seçiyorum. 10'un ikili kombinasyonu, bunun cevabı da ne olacaktır? 45. Üçüncü soruda 3 top çekilmesi deneyinde çekilen bir topların bir sarı, biri kırmızı, bir mavi olması. Diyeceğim ki bu durumda kaç tane sarı var? 2 sarı. 2 sarıdan birini seçmeliyim. 3 kırmızıdan birini, 5 maviden birini. Öyleyse 2'nin birli kombinasyonu çarpı 3'ün birli kombinasyonu çarpı 5'in birli kombinasyonu 2, 3, 5'in çarpımı da 30'dur.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.